Arkadaşlar ben şu an resim çiziyorum. Merhaba arkadaşlar, ben şu an resim çiziyorum. Çünkü resim kursuna gidiyorum. Beni izlemenizi tercih ederim. Evet arkadaşlar, bu bir kız, bu ağaç, bu da bir çiçek arkadaşlar. Ben şu an beyaz renk boyuyorum. Lacivertim bitti. O yüzden bunu düzeltmeye çalışıyorum. Arkadaşlar şu an ben buraları kapatıyorum. Bu lacivertleri de sonra beyazla üstünden geçeceğim. Arkadaşlar yanlışlıkla bacağımı boyadım. Sonra orayı düzeltirim diye çok sıkıntı etmiyorum. Saçlarını da boyadım. Sonra saçlarını da üstünden geçeceğim. Arkadaşlar aslında ilk önce arka planı boyamalıydım. Yanlış bir seçim yapmışım. Neyse. Arkadaşlar annem de resim çiziyor.
Açtık bugünü Sway With Me az önce ise Major Lazer.
Evet arkadaşlar, şu an babamın gösterdiği annemin resmi.
20 Perşembe akşamından merhaba herkese. DJ Festo ben, 2 saat boyunca mikrofon bende olacak. NK, Pitbull, Arash ve Sasha Lopez bu saatin konuklarından. Her perşembe World Chart bölümlerinde ise dünyanın en trend R&B şarkılarına ve Amerika'nın ilk üçüne göz atıyoruz.
Arkadaşlar burası çiçek, şu an çiçeğin şeylerini boyuyorum. Sonra oraları da turuncu boyayacağım. Bay bay arkadaşlar.